Yepyeni bir haftadan herkese merhaba. dört ve on Ağustos arasını konuşuyoruz. Farkındasınız değil mi? on Ağustos, dört Ağustos, hemen geldik Ağustos ayına. Vallahi Ağustos aylıkları da e, izlemeyi unutmuyorsunuz. Ağustos aylıklarımızı da izleyin, kanalımıza abone olun, yorum yapın ki bizler de motive olalım ki devam edebilme gücümüzü gerçekleştirelim. Sizlerin motivasyonu da e, bizim için çok kıymetli ve önemli. Bu hafta neler var neler yok gökyüzünde. Bu hafta dolunaylı bir haftaya giriyoruz. Yani Kova burcunda bir dolunay var. Bununla birlikte de Kova burcundaki dolunayın yanında Mars burcu değiştiriyor. Bir gezegenin burç değiştirmesi bizim e, hayatla ilgili mücadele ettiğimiz yönlerde değişim göstereceğimizi e, anlatır. Yani Mars Başak'ta daha detaycı ve daha dikkatli yaptığımız eylemlerimiz ve hareketlerimiz şimdi Mars Terazi'ye geçerek daha uzlaşmacı ya da daha hukuksal anlamda savaşarak e, ilerleyeceğimiz maksadı ve anlamı da taşıyor olabilir. Burada da buraya da ilgili önemli gelişmeler olabilir diyoruz. O zaman hazırsak hadi bakalım başlıyoruz. Burçlar özelinde neler bizi bekliyormuş? Sevgili koçlar veya yükselen burcu koç olanlar, sevgili koçlar bu hafta biraz ortaklıklar, gerginlikler ve hukuksal konularla ilgili durumlar artabilir. Partnerinizle sınır savaşına girmemeye özen gösterin. Ee, özellikle şunu da söyleyebiliriz. Tabii ki sınır savaşına girmeyin diyoruz ama sizin sınırınıza giriyorlarsa ne olacak mesela? Soru bu. Biraz sanırım hakkınızı aramanız gereken bir hafta gibi duruyor. dokuz Ağustos dolunayıyla birlikte de bir arkadaşla ya da eski bir dostla ya da ilişkilerinizle ilgili bir yol ayrımına veya sosyal çevre değişimine neden olabilir. Bazı şeylerin yönünü değiştirmek zorunda kalabilirsiniz. Cesur olun. Bunun böyle olmasını siz istemediniz. Her şey olması gerektiği gibi oluyor ve sizler korkmadan liderlik yönlerinizi kullanarak, biliyorum ki e, Satürn Koç burcunda, Neptün Koç burcunda burayla ilgili çok ciddi yorgunluklarınız var. Enerjiniz çok düşük olabilir ama burayla ilgili ciddi anlamda e, biraz daha mücadele vermekten korkmamanız lazım ve sınırlarınızı ihlal eden insanlara da cevaplarınızı belki de hukuksal olarak vermeniz gerekiyor diyoruz. Şimdiden güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili boğalar veya yükselen burcu boğa olanlar, iş yerinizde görev değişikliği ya da ekip arkadaşlarınızla alakalı bazı konular ve mevzular olabilir. Çatışmalara girmemeye özen gösterin. Sağlığınızı ihmal etmeyin. Çok kilo alabilirsiniz, çok şiş olabilirsiniz, ödemli hissedebilirsiniz. Özellikle bel ve böbrek bölgesine dikkat edin, bol su tüketin, kendinizi çok ihmal etmeyin. Dolunay söz konusu olacak. Bu da bir kariyer kararını netleştirmeniz gerektiğini bizlere gösteriyor. Kalmak mı, gitmek mi? Sanki biraz bu hafta sizi bu konular zorlayabilir. Bunlarla ilgili de hızlı karar vermek zorunda değilsiniz. Böyle on bir on iki Ağustos'u bekleyebilirsiniz. Önünüzü daha net göreceksiniz diyoruz. Şimdiden güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili ikizler veya yükselen burcu ikizler olanlar, aşk hayatınızda yeni başlangıçlar olabilir. Bu hafta böyle kıvılcımlar var ama sabırsız davranmayın. Belki o kıvılcımlar başka öfkeli kıvılcımlar da olabilir tabii ama umut ediyorum ki aşk hayatınızla ilgili yeni kıvılcımlar olsun. Yaratıcılık gerektiren bir işte hızlı ilerleyebilirsiniz. Kova dolunayı yurt dışı eğitim ya da hukuki bir konuyu sonuçlandırabilir sizler için.
Eğer bir tez bekliyorsanız, bir akademik bir kariyer yapıyorsanız bununla ilgili olabilir. Devletten bir şey bekliyorsanız bununla ilgili olabilir. Bu haftanın önemli sonuçlanmalarını alacaksınız diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili yengeçler veya yükselen burcu yengeç olanlar, sevgili yengeçler, aile içinde tartışmalara açık bir haftadasınız. Özellikle evle ilgili konulara dikkat edin. Bir taşınma ya da yerleşim kararı hızla gündeminize gelebilir. Kova dolunayı borç, kredi ya da maddi bir yükü kapatmanıza sebebiyet verebilir. Bir şey satacaksınızdır, yerine koyacaksınızdır. Bundan kurtulmaya çalışıyorsunuzdur gibi konular olabilir. Merkür Retro, buna dikkat edin diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili aslanlar veya yükselen burcu aslan olanlar, söylemleriniz biraz sertleşebilir. Trafikte, yazışmalarda, toplantılarda bu hafta biraz dikkat edin. Kardeş ve yakın çevrenizle ilgili küçük gerginliklere de dikkat edin diyebiliriz. dokuz Ağustos dolunayı Kova burcunda olacak, karşıt burcunuzda gerçekleşecek. Bu da ilişkilerde tamamlanma ya da net bir karar verme zamanı olabilir. İstifa etmek, ayrılmak gibi kararlara da gidebilirsiniz. Burada da biraz dikkatli olmanızda fayda var. Çok agresif, çok e, sert davranışlar içerisinde olmayın. Karar alırken bu hafta lütfen dikkat edin diyoruz. E, yakın çevre ve kardeşlerle ilgili gerginliklere de girmemeye özen gösterin. Bu ay güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili Başaklar veya yükselen burcu Başak olanlar, harcamalara dikkat etmeniz gereken bir haftaya giriyorsunuz. Maddi konularda e, tetik altında hissedebilirsiniz. Gelir gider dengesini yeniden kurma zamanı. Kova dolunayı iş ortamında bir bitiş ya da sağlıkla ilgili konularda bir netleşme getirebilir. E, iş hayatınızda da bir netlik istiyorsunuz ama bir şeylere hızlı karar vermek zorunda değilsiniz. Zaten bir güneş tutulması yaşayacaksınız. Birazcık daha e, zaman tanınması gerekiyor olabilir. Birazcık daha orada e, konuların konuşulması, birazcık daha sabırlı olunması, olayı daha derin ve e, güçlü bir şekilde görmeniz gerekebilir. Burada yeni adımlar atabileceğiniz bir zaman olarak söyleyebiliriz. Biraz daha sabırlı olun diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili teraziler veya yükselen burcu terazi olanlar, sevgili teraziler, Mars burç değiştirdi. Enerji sizde diyoruz. Tabii ki sizin burcunuza geldi. Bu da biraz hem öfkeye hem de enerjiye yönelebilir. Biraz öfkeli olabilirsiniz. Agresif yaklaşımlar olabilir. Girişimler için ideal ama sabırsızlık da yaratan böyle bir durum söz konusu olabilir. Kova dolunayı aşk hayatınızda önemli bir karar getirebilir. Ee, ya da ilişkilerle ilgili de önemli adımlar atabilirsiniz. Burada yeni başlangıçlar, yeni kararlar, yeni adımlar diyebiliriz. Bu hafta özellikle çarşamba ve perşembe yapacağınız görüşmeler çok kadersel olacak. Hayatınızı değiştiren sürprizlere hazırlıklı olun diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili akrepler veya yükselen burcu akrep olanlar, bu hafta yönetici gezegeniniz Mars burç değiştirecek tabii ki. Bu önemli bir süreç, teraziye geçiyor. Biraz içsel bir öfke olabilir içinizde. Uyku sorunları artabilir. Arka planda inşa etmeye çalıştığınız şeylerle ilgili çok zorluk ve yorgunluk çekebilirsiniz bu hafta. Geçmiş meseleleri kapatma vakti geldi diyebiliriz. Dolunay ev, aile ve mülk konularında netlik getiriyor. Burada bazı e, ekonomik konularla ilgili de olabilir. Bu netlik kazanacaksınız. Ev, taşınma, yer değişimi gibi konularda da partneriniz bir karar alıyorsa Buna sanki ayak uydurmak biraz zor olabilir bu süreçte. Kova dolunayı biraz zorlayabilir, keskin olabilirsiniz, ilişkilerde net tavırlar içerisine girebilirsiniz. Daha sakin kalmanızda fayda var diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili yaylar veya yükselen burcu yay olanlar, arkadaşlarınızla yaşayabileceğiniz olası tartışmalara ya da gerginliklere biraz olsun dikkat etmeniz gerekiyor. Ekip işlerinde uzlaşma içerisinde olmanız çok önemli bir faktör olacak. Geleceğe dair bazı hedeflerinizi netleştireceksiniz. Özellikle bu hafta bu netlik size çok iyi gelecek. Dolunay yakın çevre ya da kısa bir eğitim programı içerisinde sizleri götürebilir. Sözleşme konusunda sonuç alabilirsiniz. Hukuksal konularda da bir uzlaşmaya gitmeniz daha fayda sağlayıcı olacak sizler için. Yeni başlangıçlara gidiyorsunuz. Şimdiden güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili oğlaklar veya yükselen burcu oğlak olanlar, sevgili oğlaklar, üstlerinizde bir takım çatışmalar yaşama riskiniz var. Biraz bu hafta dikkatli olun. Çok agresif yaklaşımlar içerisinde olmayın. Kontrollü olun. Mesleki bir dönüşüm başlıyor hayatınızda. Dolunay böyle maaş, ödeme veya bir gelir sisteminde net karar almanızı, terfi etmenizi, parasal kazançlarınızı gösterebilir. Yakın çevre, kardeşlerle ilgili konularda ya da problemli olan durumlarla da ilgili sonuç bulabileceğiniz bir hafta olduğunu gösteriyor. İkili ilişkilerde kırıldığınız konular varsa bunları da konuşabileceğiniz, kendinizi ifade edebileceğiniz bir dönem ve bir süreç başlıyor diyoruz. Tabii ki Mars da Terazi burcuna geçeceği için bu hafta biraz ilişkilerde daha dikkatli olmanız, söylemlerinize daha dikkat etmenizde fayda var diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili kovalar veya yükselen burcu kova olanlar, sevgili kovalar, hayat görüşünüz, inançlarınız, eğitim yolculuğunuz sanki testten geçiyor olabilir bu hafta. Uzaklara taşınma, seyahat etme ya da yayıncılık konusunda girişim içinde olabilirsiniz. Dolunay sizin burcunuzda olacağı için dokuz Ağustos'ta kendinizle ilgili büyük bir kararı açıklayabilirsiniz. Yani dokuz Ağustos zamanında büyük bir radikal karar alıp önemli bir adım atacaksınız. Bu kararı çok zor alacaksınız ama buna cesaret edeceksiniz diyebiliriz. Şimdiden güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili balıklar veya yükselen burcu balık olanlar, maddi baskı artabilir birazcık, borç, miras konularına dikkat edin. E, gizli duygular yüzeye çıkabilir. Kova dolunayı içsel bir korkudan kurtulmanızı ve şifalanmanızı sizlere diliyor. Yeni başlangıçlar içerisinde olabilirsiniz, yeni hedefler koyabilirsiniz. Kendinizi daha iyi anlayacağınız, daha iyi adımlar atabileceğiniz, ikili ilişkilerde de daha güçlü hareket edebileceğiniz bir süreç ve bir dönem içinde olacaksınız. Yeni başlangıçlara dikkat edin, olur mu? Bu hafta özellikle ilişkiler, ilişkilerle ilgili yeni başlangıçlar çok daha önemli olacak diyoruz. Güzel, keyifli bir hafta diliyoruz.